Ünlü sanatçı Safiye Soyman ve Faik Öztürk'ün yüzündeki değişimi gören takipçileri üzüldü. 2000 yılından beri Safiye Soyman'la birlikte olan Faik Öztürk'ün son hali gündem oldu. Safiye Soyman'ın paylaştığı fotoğrafta Faik Öztürk'ün ve Safiye Soyman'ın yüzündeki değişim dikkat çekti. Kimse yüzüne ne olduğunu anlayamadı. Faik Öztürk ile 2000 yılından beri birliktelik yaşamaya başlayan ve sevgilisiyle birlikte sık sık gündeme gelen Safiye Soyman'ın neden evlenmediğini geçtiğimiz günlerde gündem olmuştu. Safiye Soyman konuyla ilgili açıklama yapmıştı. Ben Faik'in hayatına girdiğim zaman da boşanmış bir adamdı. Evli değil, bekardı. Ben hayatına girmeden seneler önce ayrılmıştı. Benim imzaya karşı bir fobim var. Eski eşimden gördüğüm şiddet dolayısıyla ve çok büyük yaşta evlendiğim için o imzayı atmıyorum. Atamam da demişti. Kullandığı abartılı filtrelere dikkat çeken Safiye Soyman'ın son paylaşımı ise gündem oldu. Safiye Soyman'ın paylaştığı fotoğrafta Faik Öztürk'ün yüzündeki değişim sevenlerini üzdü. Bu ne hal Faik Bey dediler. Görenler ünlü ismi yüzüne ne olduğunu anlayamadı. Akıllara Faik Öztürk'ün göz kapağını aldırmış olabileceği geldi. Botoks ihtimali de akıllara geldi. Safiye Soyman daha önce de Faik Öztürk ile ilgili itirafta bulunmuştu. Safiye Soyman evlilik korkusunun sebeplerini paylaştı. Eski eşinden ve babasından şiddet gördüğünü belirten Soyman bu durumun kendisinde evlilik korkusu oluşturduğunu ifade etti. Faik Öztürk ile evlenmemesinin sebebini de imzaya karşı olan fobisi olarak açıklayan sanatçı aldatılmayı asla affetmeyeceğini de sözlerine ekledi. Faik Öztürk ile ilişkileri hakkında samimi açıklamalarda bulunan Safiye Soyman, aldatılmayı affetmem, 30 seneyi bir anda bitiririm, görmem lazım, iyice emin olmam lazım, duyduklarım olmadı desem yalan olur ama çok emin olmam lazım. Bu zamana kadar hissetmedim, hissetsem de anında bana ihanet ederse Türkiye'yi terk etsin ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.